Sevgili dostlar, sevgili yol arkadaşlarım, Türkiye 14 Mayıs'ta tarihi bir seçim yapacak. Gerçekten tarihi bir seçim yapacağız. Öyle bir gündeyiz ki, öyle bir zamandayız ki, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu önce 13. Cumhurbaşkanı yapacağız. Sonra da mecliste yeniden bu ülkede Cumhuriyeti bütün kurum ve kuruluşlarıyla onarmak için, yeniden bu ülkede özgürlüğün, emeğin, adaletin sesi olmak için hep birlikte, hep beraber bir mücadelenin içindeyiz. Sevgili dostlar, Manavgat benim için de özel bir yerdir. Burada çalıştım, bir sürü dostum, yoldaşım var. Burada dershane öğretmenliği de yaptım. Bu Manavgat Irmağı gerçekten çok kutlu bir ırmaktır. Bir tarafınız Çarşamba, bir tarafınız Çarşamba. Ama Türkiye'de debisi en yüksek ırmak olan Manavgat Irmağı Toroslardan doğar, Toroslardan doğar ve Titreyen Gölü Sorgun'u geçerek Akdeniz'e ulaşır. Evet, biz de bu kavgada Akdeniz'e nasıl Manavgat çayı ulaşıyorsa biz de iktidara ulaşacağız. Bunun için kimin milletvekili olduğundan çok bu ülkede yeniden demokrasi, yeniden insan hakları, yeniden adalet, yeniden üretim ve yıkılan, yok edilen bütün kurum ve kuruluşları yeniden yeni bir anlayışla laik, bilimsel, demokratik bir eğitim anlayışını da ortaya koyan bir faaliyetin adım başındayız. Sevgili dostlar, sözü çok uzatmayacağım. Ben Aksu İlköğretmen Okulu mezunuyum. Köy enstitülü bir babanın oğluyum. Yazarım, araştırmacı bir yazarım ve bu kavgada bütün arkadaşlarım gibi, bütün aday aday arkadaşlarım gibi başımızı değil, bütün gövdemizi ortaya koyduk. Sen ben yok, biz varız. Biz bu işi becereceğiz, beraberce becereceğiz ve Türkiye 15 Mayıs sabahı neden kurtulacak biliyor musunuz? Yangından kurtulacak. Neden kurtulacak biliyor musunuz? Türkiye selden kurtulacak. Türkiye neden kurtulacak? Türkiye depremden kurtulacak. Öyle bir deprem yaşayacak ki bunlar yerle bir olacaklar, bir daha gelmeyecekler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o büyük devrimcinin yolunda Cumhuriyetimizi yeniden, yeniden bütün kurum ve kuruluşlarıyla kuracağız. Yolumuz açık olsun. Bütün halkımın yolu açık olsun. Sağlıkla kalın.